İnnallâhe istafa Adem'e. Allah Adem Aleyhisselam'ı seçti. Ve Nuh'a, Nuh Aleyhisselam'ı ve Ali İbrahim, İbrahim Aleyhisselam ve Ali İmran. Ali İmran. Bu surenin adı Âli İmran suresi. İsmini buradan alıyor. Yani o kimdir? Meryem annemizin dedesi. İsa Aleyhisselam'ın dedesi. Meryem annemizin babası oluyor. Yani İsa Aleyhisselam'ın dedesi oluyor. İsa Aleyhisselam babası yok. İsa Aleyhisselam dedesi var. Âli İmran. Ve alel alemin. Allah onları seçti. Bunlar büyük insanlar. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın dünyaya gelişiyle ilgili mühim meseleler var. Zürriyeten ba'duha min ba'd. Bütün peygamberler en-nebi ehun nebi. Peygamber peygamberin kardeşidir. Vallahu semi'un alim. Allah her şeyi işitir ve bilendir. İz kâlet imratu İmran. İmran'ın hanımı, Hanne validemiz, Meryem annemizin annesi. Meryem annemizin annesi, Meryem annemizin babası İmran. Annesi Hanne. İz kâlet imra'atu İmran. İmran'ın hanımı Hanne validemiz, İsa Aleyhisselam'ın anneannesi. Şimdi hamile olan bir kadının veya evlenip de çocuk sahibi olacağız, Allah bize hayırlı nesiller versin diye niyet edenlerin kişiler bu ayete dikkat etsinler. Diyor ki Rabbi, ey Rabbim, inni nezertu leke ma fi batni muharraran. Allah'ım daha dünyaya gelmeyen bu evladımı senin yoluna vakfediyorum. Yani bir insan çocuğunu dine, Kur'an'a vakfedecek. Ömer Nasuhi Üstadımız diyor ki Hukuk İslamiye Kamusu'nda 3. ciltte nikah bahsi ayrıntılı orada konuşur. Evlenmedeki gaye neslin devamı. Bu nesil Allah bize o evlatları emanet ediyor. Allah'ım senin vereceğin evlatları efendim senin sevginle, kitabının sevgisiyle Kur'an hafızı yapacağım niyeti evlilikte yoksa bu evlilik gayesine uygun değildir diyor. Hanne validemiz ne diyor? Rabbi, ey Rabbim, inni nezertu leke ma fi batni muharrem fetekabbel minni inneke ente semül alim. Bu dua olarak okusalar iyi olur. İnni nezertu leke ma fi batni muharrem. Karnımdakini erkek evladı olarak sana adadım. Muharreren. Muharreren yani efendim, erkek çocuğu, hür bir evlat olarak sana adadım. Fetekabbel minni. Kabul eyle ya Rabbi. Senin yoluna vakfettim. İnneke ente semül alim. Sen her şeyi işiten, her şeyi bilensin. Felemma vada'atha. Şimdi burada bir parantez içi şöyle ince bir mana var. O zaman Mescid-i Aksa'ya böyle çocuklar vakfediliyordu. Çocuklar Mescid-i Aksa'ya vakfedildi mi? O çocuk dünyaya geldikten sonra, sütten kesildikten sonra artık yani bir yaşında falan Mescid-i Aksa'ya götürülüyor. Orada eğitim görüyorlar, din adamı oluyorlar. Efendim dinimizi, mukaddesatımıza büyük hizmetler yapıyorlar. Böyle bir özellik, vakıf vardı. Şimdi bu dönemde çocuk vakfedilmez. Böyle çocuğu ver camiye, vakfettim olmaz. O dönemin dininde vardı. 300'e yakın da böyle erkek çocuğu olması gerekiyordu.
Şimdi o erkek çocuğu olarak vakfetti. Felema vada'atha, dünyaya gelince galet, dedi ki Hanne annemiz, Rabbi inni veda'tuha unsa, ben erkek zannettim, kız çocuğu Meryem dünyaya geldi. Onun için yani kimin hayırlı olduğunu Allah bilir. Kız çocuğu çok çok daha hayırlıdır. Yok benim erkek çocuğum olsun. Ya erkek çocuğu olsun, hayırlısı olsun, hayırlısı. Allah her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Şimdi burada ince manalar var. Ne zaman ki kız çocuğu dünyaya getirdi. Vallahu alem ve vada. Ya, dünyaya getirdiğim sen en iyi bilensin ya Rabbim. Ben erkek olarak tahmin etmiştim, onu adamıştım. Ve leyse zekeru kel unsa. Kız çocuğu erkek gibi değil. Yani kız çocuğunu ben nasıl Mescid-i Aksa'ya vakfedeceğim? Nasıl olacak erkeklerin arasında bu? Ve inni semmeytuha Meryem. Ben onun adını da Meryem ismini taktım. Ve inni u'izuha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim. O Meryem'i ve zürriyeti olan yani İsa Aleyhisselam'ı kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığındırırım. Buraların okunması tavsiye ediliyor. Hamile bir annenin bu ayetleri okunması bir bereket olur. Şeytanın şerrinden korunmuş olur. O çocuk da dinine, vatanına, mukaddesatına Rabbimizin yolunda hayırlı bir evlat olarak yetişir, umut edilir. Yine bu konuyla alakalı mühim rivayetler var. Mâ min mevludin yuledu İlla ve şeytan yemessuhu. Dünyaya gelen her insana şeytan bir tokat atar. Dünyaya gelen çocuğa bir şeytan patlatıyor. Hine yuledu feyestehillu sariha. Bu çocuk bas bas bağırıyor onun için. Hınga hınga ağlıyor. Minmesi şeytan. Şeytan tokatlıyor. Burada rivayet, hadis-i şerif Buhari. Bu Sahih Buhari'de efendim. İlla Meryem ve ibneha. Meryem annemiz ve İsa Aleyhisselam'a şeytan dokunamadı. Çünkü ne dedi? İnni uizuha bike ve zürriyeti mineşşeytanirracim. Bu ayeti okudu. Biz de bu ayetleri çocuklarımız okursak Allah'ın izniyle şeytanın şerrinden korunmuş olur. Şimdi az önce izah etmeye çalıştığımız gibi dünyaya gelen çocuklara şeytan taarruz eder. Şeytanların şerrinden, cinlerin şerrinden korunması için bu ayetleri okuyanlara Mevla melekleri görevlendirir. Lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Lehu, o insanlar için vardır. Muakkibatu min beyni eydihim, min beyni yedeyhi. Onların önlerinde ve min halfi gerilerinden yahfazune min emrillah. Allah'ın emrinden gözetleyen melekler vardır. Yine burada bir rivayet var. Yani bu ayetler okunduğu zaman Mevla korur. Levla ennel melâike yahfazunekum. Dikkat! Eğer bizi gözeten, koruyan melekler olmasa, bizi gözeten, koruyan melekler var. Bu ayet burada, hadis-i şerifler burada.
300 taneye yakın bizi gözeten melek var. 60 tane yakın cinler bizi efendim fırsatını bulup tarumar edecek. Levlâ ennel melâike yahfazunekum. Melekler sizi korumasa var ya. Lahteveşetkumu şeyatın. Şeytanlar sizi öyle kuşatır ki kema yahtevişu zübabul el asel. Sineklerin, arıların bala üşüştüğü gibi sizi üzerinize üşüşürler. Sizi ayaklarınızdan efendim ters çevirir, kafanızı dağlara vura vura öldürürler diyor. Yani şeytanlar elbette lahtefetkum el cin. Yani cinler sizi efendim alır kaparlar götürürler. 5 kat daha fazla melekler olmasından dolayı Allah'ın rahmetinden bize zarar veremiyorlar. Neler var dünyada? Ayet-i kerime okudum. Lehu muvakkabun min beni yedeyhi ve min halfi. Sizin önlerinizden, arkalarınızdan sizi koruyan melekler var. Yahfazunehu. Türkçe'de kullan. Yahfazunehu hıfz ederler. Hıfz yani muhafaza korurlar min emrillah. Allah'ın emri efendim gözcü melekler vardır ve insanlar böyle koruma altındadırlar.